Bu video cinsellik, şiddet, intihar ve gerçek suç olayları gibi rahatsız edici unsurlar içerebilir. İçerik yalnızca yetişkinler içindir. Henüz abone olmadıysanız abone olup beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Crime Stalker. Sarsıcı olaylar.
Sararat Rangsipat, sıradan bir aileden gelen sakin bir hayat sürdüğü düşünülen bir kadındı. Ancak bu sakin görüntüsünün ardında yıllarca yakın çevresinden insanları soğukkanlılıkla öldüren bir seri katil olduğu ortaya çıktı. Eski eşi Tayland Kraliyet Polisi'nde üst düzey bir memurdu ve bu durum Sararat'ın hem güven kazanmasına hem de uzun süre yakalanmadan cinayet işlemeye devam etmesine olanak sağladı. Sararat'ın işlediği cinayetlerin arkasındaki en büyük sebeplerden biri kumar bağımlılığıydı. Sürekli borç içinde olan Sararat, kurbanlarından hem maddi kazanç sağlıyor hem de borçlarını ortadan kaldırıyordu. Sararat, ilk cinayetlerini 2015 yılında işlemeye başladı. Kurbanlarını genellikle güven bağı kurduğu kişiler arasından seçiyordu. Yakın arkadaşları, iş ortakları ya da borç veren kişiler. Onlara yatırım fırsatları sunarak veya borçlarını ödeyeceğini vaat ederek kandırıyordu. Sonrasında yalnız kaldıkları bir ortamda siyanür kullanarak kurbanlarını zehirliyordu. Bu cinayetler uzun süre doğal ölüm veya kaza olarak kayıtlara geçti. Ancak 14. cinayeti bu düzeni bozdu. 14 Nisan 2023'te iki arkadaş olan 32 yaşındaki Siriporn Khanwong ve 36 yaşındaki Sararat, Tayland'da geleneksel bir Budist töreni olarak kabul edilen bir etkinlikte balıkları nehre bırakmak üzere yola çıktılar. Güvenlik kameraları Siriporn'un nehir kenarındaki iskelenin boyunca yürürken sağlıklı ve canlı bir şekilde balıkları taşırken kaydını aldı. Ancak sadece birkaç dakika sonra Siriporn aniden çöktü ve hayatını kaybetti. Görgü tanıkları ona yardım etmeye çalıştılar. Fakat çok geçti. Güvenlik kamerası kaydında Sararat'ın yardım istemek yerine olay yerinden kaçtığı görülüyor. Siriporn'un 63 yaşındaki annesi 19 Nisan 2023'te kızının ölümündeki şüpheli durumları fark edince Tayland Merkezi Soruşturma Bürosu'na başvurdu. Siriporn'un 40 bin bahttan fazla nakit parası ve bazı kişisel eşyalarının kaybolduğu bildiriliyordu. Fakat gerçek bundan çok daha karanlıktı. AdliTıp testleri Siriporn'un ölümünün siyanür zehirlenmesinden kaynaklandığını ortaya çıkardı. Şüpheler Siriporn'un eşyalarını çalmak için onu öldürdüğü iddia edilen Sararat'a yöneldi. Ancak Siriporn, Sararat'ın tek kurbanı değildi.
Araştırmalar, Siriporn'un Sararat'ın zehirlediği 15. kurban olduğunu gösteriyordu. 25 Nisan 2023'te polis Sararat'ı tutukladı. Evinde yapılan aramalarda potasyum siyanür ele geçirildi. Kısa sürede Sararat ile bağlantılı 14 başka kurban daha tespit edildi. 13'ü ölmüş, yalnızca biri hayatta kalabilmişti. Bu kurbanların tamamı Sararat ile kredi işlemleri, ikinci el araba satışları ya da tasarruf grupları gibi maddi ilişkiler aracılığıyla bağlantılıydı. Araştırmalar Sararat'ın 8 yıl boyunca cinayetlerini titizlikle planladığını ortaya koydu. Kurbanlarını potasyum siyanürle zehirliyor, ölümlerini ise kalp yetmezliği ya da diğer sağlık sorunlarına bağlı doğal ölümler gibi göstermeye çalışıyordu. Bu dava Tayland tarihinin en büyük soruşturmalarından biri haline geldi. Tam 26.500 sayfa dava dosyası, 900 tanık ve 3 aylık bir delil toplama süreciyle polis Sararat'ın işlediği suçları derinlemesine araştırdı. Sararat'ın kasten adam öldürme, cinayete teşebbüs, ölümle sonuçlanan soygun ve belgede sahtecilik dahil olmak üzere tam 75 suçlamayla yargılandığı bu dava şok edici detaylarıyla dikkat çekti. Şüpheli kumar bağımlısıydı ve hem resmi hem de gayri resmi kaynaklardan ciddi miktarda borç almıştı. Borçlarını ödeyebilmek içinse öldürmeye başlamıştı. Polis cinayet yöntemlerini 3 ana gruba ayırdı. Birinci yöntem kurbanı yemeğe davet ediyor, ardından siyanürle zehirleyerek eve bırakıyor ve ölüme terk ediyordu. İkinci yöntem kurbanı evinden alıyor, zehirledikten sonra uzak bir yere bırakıyordu. Üçüncü yöntem kurbanların evine siyanürle karıştırılmış diyet hapları gönderiyordu. 19 Temmuz 2023'te Sararat, Siriporn'u zehirlemek ve soymak suçlamasıyla resmen yargılanmaya başladı. Bu süreçte şüphelinin eski kocası ve avukatı da delilleri gizlemek ve suçtan kaçmasına yardım etmekle suçlandı. Üçü de suçlamaları reddetti. Davanın duruşmaları 4 Temmuz ve 12 Eylül 2024 tarihleri arasında yapıldı. Nihai karar 20 Kasım 2024'te açıklandı. Mahkeme Sararat'ı, diğer adı ile siyanür katilini Siriporn'u zehirleyerek öldürmekten idam cezasına çarptırdı. Duruşma boyunca suçlamaları reddeden Sararat, karar açıklanırken soğukkanlı bir şekilde gülümsüyordu. Eski kocası Sararat'la işbirliği yaptığı gerekçesiyle 1 yıl 4 ay hapis cezası aldı ancak temyiz sürecinde serbest bırakıldı. Avukatı ise Sararat'a yardım ettiği için 2 yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Yetkililer, Sararat'ın diğer 14 kurbanıyla ilgili soruşturmayı derinleştiriyor. Bu cinayetler 8 yıl boyunca planlanmış bir soğukkanlılıkla işlenmiş ve her biri ölümle sonuçlanan bir kumar bağımlılığı ve parasal borçların gölgesinde kalmış birer trajedi olarak tarihe geçmiş durumda. Yeşilay Danışmanlık Merkezi danışma hattı artık 115 numarasıyla hizmet veriyor. Bu hat üzerinden tütün, alkol, madde, kumar ve internet bağımlılığı konularında destek almak isteyenler, bağımlı kişileri ya da ailelerini tedaviye yönlendirmek isteyen tüm vatandaşlar ücretsiz danışmanlık alabiliyor.